Merhaba arkadaşlar, Çok Kritik'in 4. bölümüne hoş geldiniz. Muhammed'le beraber bu hafta da gündemdeki harika, muhteşem konuları kendimizce değerlendireceğiz.
Evet.
Evet, Muhammed yine her zamanki gibi ses vermiyor. Benim psikolojik
Aslında yokmuş değil mi? Sen kendi başına konuşuyormuşsun.
<laughs> Ben de onu diyecektim tam. Aslında sen benim böyle hayali arkadaşımsın.
Kayıtta ben yokum aslında, sadece sen.
<laughs> İnsanlar da ben deliyim diye düşünüyor falan böyle. Ailem falan bozuntuya vermiyor. Çocuk delidir, boş verin diyor.
Güzel olurdu.
<chuckles> Benim deli olmamı mı isterdin?
Evet.
İlginç bir bakış açısı.
Evet. Hadi başlayalım.
Evet. Başlayalım. Yani benim tabii ki de konum Hazar Ergüçlü. <chuckles> Biliyorsun değil mi? Pavyon sahnesi.
O kim ya? Ha evet.
Dilber'e evin barkın yok mu? Yok diye bağırıyor ya. İnci Taneleri. Bundaki dizi.
Hı hı.
Ne düşünüyorsun bir Tokatlı olarak, pavyon seven insanlar olarak?
Yok.
Performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Yani dizi değil mi o?
Evet.
E, tamam. Yani ne diyebilirsin yani?
Keşke gerçek olsa mı diyeceksin? <laughs> Yok yani.
Dizi sonuçta yani bir rol yani.
Ne, çok abartılmadı mı sence de mesela? Hani her yerde haber oldu.
Ne dendi ki?
Nasıl ya? Sen sosyal medyayı kullanmıyor musun?
Ya pek kullanmadım.
Yani nedendi ki dediğin, yani herhalde Türkiye'nin en çok konuşulan konusu oldu.
Ya şöyle, ben hani şey falan bakıyorum da Twitter'a falan.
Twitter'da da çok konuşuldu.
Genelde ben Twitter'ın galiba yarısını engelledim. Hani saçma sapan hesapları zaten görmüyorum.
Hı hı.
Ondan dolayı pek hakim değilim yani.
Yani bilemem, ben sosyal medyayı biraz aktif kullandığım için. Hazar Ergüçlü'yü biliyor musun kim olduğunu? Ezel'in şey Ezel'in demişim ya.
Hayır.
Kıvanç'ın şeyi vardı ya, Kuzey Güney filmi. Onu izledin mi?
Hı hı.
O Kuzey Güney'de şey vardı bir tane.
Biraz.
O neydi ya? Benim karım lan diye bağırıyordu ya. Simay Simay. Simay karakter.
O muymuş?
Aynen. Hazar Ergüçlü o.
Yani niye bu kadar abartmışlar onu anlamadım.
Yani pavyon dansını çok iyi yaptığını söylüyorlar ve herkes artık özendi. Kadınlar onun kıyafetini almaya başladı. Oryantal öğrenmeye başladı. Yani anlamsız bir şekilde Türkiye gündemine oturdu ve bütün kadınlar da onun peşinden gidiyor Twitter'daki yani.
Ya zaten belli bir kesim şeydir.
kötülemek için konuşuyordur. Belli bir kesimde övmek için konuşuyordur. O kesin zaten.
Hayran kesim çok fazla. Yani kötülemekten daha fazla hayran kesim. Çok ilginç yani.
Ben tam tersi olduğunu düşünüyorum.
Hatta yani siyasilerin bile diline düştü. Eski bir bakanımız şey dedi, "Pavyonda bu kadar güzel kadınlar yok." dedi. Hatta CNN Türk'te. <chuckles> Ona da mı denk gelmedin?
Allah Allah.
<laughs>
Ya Türkiye gündemine bak ya. Saçma sapan şeyler.
<coughs> <chuckles> Yani evet ama çok konuşuldu. Hatta o arka tarafta şarkıyı söyleyen abimiz de normalde gecelik 3.000 lira alıyormuş sahne parası olarak. Artık 300.000 lira istiyormuş.
Hı. Allah Allah.
<chuckles> Adam değerlendi birden, evet. Sahneye çıkma ücreti olarak 300.000 lira istiyor.
Garip şeyler ya.
İlginç paralar. Evet, garip paralar yani. Şey gibi, Ajdar'ın 8 milyon euro yok sterlin bir de. 8 milyon sterlin istemesi gibi.
Dizi izledin mi peki?
Dizi herhâlde yayınlanmadı daha. İlk bölüm yayınlanacak sanırım bu önümüzdeki hafta içerisinde.
Konusu olayı ne yani? Hangi kanalda?
Yılmaz Erdoğan hapisten çıkan bir öğretmen. Aynı zamanda Dilber'i sahne aldığı yere gidip izleyen bir insan.
Hı hı.
Ve başına gelen garip olaylar gibi bir dizi. Yani çok şey yapmadım. Hâkim değilim konuya. Sadece Dilber'in dans ettiğini.
TV'de yayınlanacak.
Tabii ki TV'de yayınlanacak. Kanal D'de yayınlanacak yanlış hatırlamıyorsam.
İyi, çok bir şey beklemiyorum o zaman.
Yani ben yine işin içinde Yılmaz Erdoğan olduğu için iyi bir iş çıkarılacağını düşünüyorum.
Tabii.
Yalan yok. Ama
İlla ki iyi bir iş vardır da yine de çok bir şey beklememek lazım. Sonuçta bütçeler falan filan.
yani Türk dizisinden ne kadar bekleyebiliriz yani?
Bir de 2 saat olduğundan dolayı hani içerik pompalamaları lazım. Gereksiz diyaloglar, bakışmalar, şunlar bunlar.
Abi zaten evet. Ya ben çok bunalıyorum Muhammed Olurum'a. Yani millet yapıyor 40 dakika dizi. Abi aşırı iyi.
Ben daha izlemiyorum.
Evet yani açıyorsun mesela 40 dakika yabancı diziler, yarım saat. Abi çok iyi değil mi? Düşünsene yemeğini hazırlamışsın.
TRT1'in bir tane şeyi var. Platformu var. Tabii
Bilmiyorum.
biliyorsundur. Bilmiyor musun?
<chuckles> Yok. Duydum ama TRT1'in olduğunu bilmiyordum. Çok içeriğini de bilmiyorum.
Tamamen ücretsiz içerikler. Hani TV'den daha güzel, daha kısa bildiğim kadarıyla. Ve millet beğeniyor yani. Denemeli güzel şeyler yapıyorlar mesela.
Allah Allah. Kısa film falan mı çekiyorlar oraya ya da kısa diziler falan mı çekiyorlar oraya?
Tabii bir ara bak istersen. Yok, güzel diziler şey yapıyorlar, çekiyorlar. Ve millet çok beğeniyor yani bayağı konuşuluyor.
Çok iyi. Allah Allah, bir bakarım o zaman bu,
Tabii platformda olduğu için pek hani ülkede şey olmadığı için
ben platformun TRT'ye ait olduğunu bile bilmiyordum yani şu an senden öğrendim. Bence biraz reklamını az yapmışlar.
ücretsiz.
Yo televizyonlara falan da çıktı hatta.
Biraz Ben çok televizyon takip etmiyorum ki yani akşam eve geldiğimde açık olursa görüyorum o kadar. O yüzden
Yani. Yok bayağı reklamını yaptılar da ücretsiz yani bir yerden sonra kesmişlerdir reklamı. Hani bir şey kazanmıyorlardır çünkü.
ya olabilir. Olabilir vallahi bilmiyorum ama bir şey yaparım, girer bakarım. Güzel bir durum yani böyle bir Türklerin de şey yapması, platform yapması.
Ya mesela evet Mor Mor muydu öyle bir dizi vardı. Millet çok beğendi onu.
Hımm.
Mor'la baş Derin Mor Derin Mor.
Peki
Çok beğendiler.
amatör kişiler tarafından mı yapılıyor? Yani bu yoksa profesyonel ekiplerce mi yapılıyor? Yani belki de şeyi mi desteklemek için yaptılar? Hani sinema, televizyon okuyan gençleri desteklemek için mi yaptılar?
Ya şöyle o konuyu tam olarak bilmiyorum da Derin Mor'u izleyen arkadaşlar şunu söylüyor. Dizinin şeyi çok güzel. Konusu falan filan çok güzel.
Hı hı. Ne anlatıyor?
Ama oyunculuklar kötü diyorlar.
He. O zaman büyük ihtimal böyle amatör ekipler çekiyor. Yani, belki de onu desteklemek amacıyla kuruldu o platform da. Çünkü ben bir ara TRT'nin <coughs> böyle bir ilanını hatırlıyorum.
Olabilir.
Yani, böyle bir başvuru ilanını hatırlıyorum. Belki de Tabii için yapmıştı bunu. Ben başvuru ilanından dolayı şimdi aklıma geldi. Amatör olarak yapan insanlar için yapılmış olabilir. He, amatör olan insanlar için yapılmışsa da oyunculuğa çok da takılmayacaksın. Çünkü o adam zaten profesyonel olsa yani televizyonda, sinemada oyunculuk yapar.
Ya oyunculuğa ben galiba yanlış söyledim.
Profesyonelliğe adım atmak için.
Çok kötü değil yani. Sadece yeterli değil diyorlar. Çok kötü dedim galiba o biraz kötü anlama geliyor.
Yani olur eksiklikler illaki. <chuckles>
Ya zaten Derin Mor şey anlatıyor. Biliyorsun güneş patlaması dediğimiz şeyler söyleniyor bu yıllarda.
Evet.
Onu anlatıyor. Çok deneysel bir şey aslında baktığın zaman.
O ne zaman olacak acaba? Evet. <coughs> Bizim,
Sen Türkiye'den böyle bir şey bekler misin mesela?
böyle bir konu beklemem ya. Helal olsun çocuklara yani. Çünkü bizim daha çok konularımız aşk üzerine olduğu için yani bir de her şeyin içine aşk atıyoruz abi.
Evet maalesef.
Yani Kurtlar Vadisi'nin bile içine aşk attık. Yani Kurtlar Vadisi'yle aşk ne alakası var? Ama her şeyin içinde illa bir aşk, illa bir çapraz ilişki olacak yani. Bizim insanımızın sevdiği konular bunlar genelde maalesef.
Ne yazık ki. Ne yazık ki.
Ne yazık ki aynen öyle. Yani benim hani hazır siyasilerden konu açılmışken bir siyasimizin daha hareketi aklıma geldi. Ondan bahsetmek istiyorum. Bu konu üzerine bir yorumun yoksa.
Neymiş?
<chuckles> AK Parti Diyarbakır adayı Halis Bilden 100 TL'yi tüm simit tezgahına almaya çalıştı.
Hı hı.
Simitçi çocuk da bu paraya simit gelmiyor ki dedi. Ama yani sahnenin komikliğini görmen lazım.
Evet. Şu an izledim de.
Sayın Başkan adayımız bir jest yapmak istiyor. Olabilir. Yani belki de uzun zamandır simit almıyordu. Fiyatların farkında değil. <chuckles> Hani şey sahnesi geldi aklıma.
Yani
Kardeşim bu parayı al evine erken dön sahnesi geldi aklıma.
evet.
<laughs> O yüzden biraz eğlenceli bir görüntü olmuş. Sonrasında acaba kardeşimiz dağıttı mı simidi bilmiyorum. Ama parayı aldı mı onu da görmedim net olarak.
Ya evet ya. Sen mesela işte aday olmaya çalışıyorsun.
Hı.
Ekonomiden bir habersin. Veya işte ilini tanımıyorsun. Ya ilindeki simitin kaç lira olduğunu bilmez misin?
Yani aslında bilinmesi gerekiyor. Evet, bunlar biraz eksikler olmuşlar. Keşke bilinse ve bu şekilde bir sahne yaşanmasa. En doğru tabirle.
Yani.
Başka, ben mi devam edeyim konularıma? Sen hani edersin diye sessiz kalmıştım.
Hadi bir şey söyleyeyim ben de.
<laughs> Zahmet olacak.
Şaşırtacak bir şey ama.
Gönlünden koptu değil mi? Hadi hadi bu da benden olsun. Benim bir konum daha var çünkü. Ben bu hafta nedense hep şey çalışmışım. Magazin haberlerine çalışmışım. Onu fark ettim.
Tamam o zaman ben söyleyeyim. Seni de yormayalım. Riot'u biliyorsun.
Aha, o neydi ya?
Seviyorsun.
<chuckles> Severim.
LoL'ü de seviyorsun.
Severim.
Bayağı bir çalışanını işten çıkardı biliyorsun.
Evet, duydum. Üzücü bir durum mu? Yarı yarıya. Yani en azından mağdur etmeden çıkarttı ve onları iş bulana kadar idare edebilecekleri bir miktar para da verdi. Şirketlerin böyle sezonları olabiliyor.
Ya işte o iş öyle olmuyor tam olarak. Şimdi birçok marka işten çıkarıyor o bölgede.
Hı hı.
Ki onlar çıkardıktan sonra birkaç gün sonra da Microsoft 1900 kişiyi falan çıkardı.
O! Bayağı yüksek.
Yani işte bundan dolayı onların daha iş bulması çok zorlaşıyor. Zaten çok fazla işsiz oldu.
Yani göç edecekler mecburen o zaman. Yani onun dışında bir çareleri yok. Ya ben şimdi biz ölümü gördüğümüz için sıtmaya razı geliyoruz biraz. Türkiye'de işten çıkartan kaç tane patron onların verdikleri imkânları verirler?
Yani o yüzden ben bunu Türkiye'de gördüğüm için şey geliyor bana, hani,
Ya ama şöyle ya bunu pek Türkiye ile karşılaştırmak mantıklı değil ya.
evet, değil ama, hani, biz burada yaşayıp bunu gördüğümüz için ya ben, hani, çok çeşitli işlerde çalıştım ve çok çeşitli işten çıkarmalar yaşadığım için, bu işten çıkartma bana çok güzel geldi açıkçası. Ama dediğin gibi, yani, globale baktığımız zaman adamlar için üzücü bir durum. Zor yani. Globaldeki durumda baktığımızda kötü.
Yani
Türkiye'ye kıyasladığımız zaman bize güzel gelse de aslında kötü bir durum. Evet. Yani keşke yaşanmasa.
ya aslında biraz şirketlerin geri zekalılığı diyebiliriz.
Şimdi Riot'a da gerizekalı mı demek istiyorsun sen?
Korona zamanında kendilerini çok büyüttüler. Çok fazla işçi aldılar. Bir tane alacaksa adam 5 tane belki 10 tane almıştır. E böyle olunca da ne oldu?
Yani
Yani
elde pat. Bu yani evet, bir hesapsızlık oldu da o korona döneminde aslında hesapsızlık, kimse hiçbir şeyi hesap edemedi çünkü kimse hiçbir şeyin farkında değildi. Birazcık da öyle bir durum. Yani, yarın ne olacak bilmiyorduk, pandemi ne zaman bitecek bilmiyorduk. Yeni bir pandemi tekrar başlayacak mı şu an bile bilmiyoruz. Biraz ondan kaynaklı bir hesapsızlık oldu.
başlayacak diye açıklama yapıldı. Hatta bak o konuya da değinelim.
Yani
Dünya Sağlık Örgütü'nü biliyorsun.
evet, maalesef ezberledik biz onu.
Niye maalesef?
Hepimiz bir dönem ezberledik o insanların ismini, bu yüzden maalesef.
Evet. İşte onlar geçen gün açıklama yaptılar. Bir pandemi yaklaşıyor ve 70 milyon kişinin öleceğinden bahsediyorlar.
Çok iyi.
Uyarı yaptılar. Nasıl çok iyi.
Yani, yaşamaya değer bir dünyada değiliz Muhammed. Bu sıra depresyondayım.
Evet.
<chuckles>
Ergen şeylerine girmiş bu yine.
<chuckles> Yo, işin makarası o. Ya ben inanmıyorum 70 milyon kişinin öleceğine oğlum ya.
Yani koronanın da kaç milyon öldü.
Sözde koronada da öyle diyorlardı. Yok be ya. O kadar 70 milyon kadar kişi mi öldü koronada? Gözünü seveyim.
Koronada bak kaç kişi ölmüş bakalım mı?
Bakalım en fazla söyleyeyim sana bak 1,5 milyondan fazla insan değildir. Ki koronada
7 milyon kişi ölmüş.
ölen insanların çoğu da yanlış tedaviden öldü. Yani aşırı doz ilaçlardan öldü. Korona öldürmedi ki.
Hayır, tam olarak öyle değil. Nasıl aşırı dozdan öldü?
Niye tam olarak öyle değil? Tabii canım, aşırı doz ilaçtan ölen çok fazla insan oldu ki. Çünkü ilk baştaki ölen insanlar zaten çok mantıksız değil miydi? İlk başta herkes ölüyordu koronaya kapılan, sonradan azaldı. Neden?
Çünkü hayır saçmalama.
Çünkü ilk başta korona olan herkesi evet, öyle bir tedavi uyguladılar ki insanlar tedaviye dayanamadılar.
Hayır ya, öyle bir şey yok ya. Sen bunu nereden uyduruyorsun ya?
Evet var. Uydurma değil güzel kardeşim. Bunu kendin girip bakarsan, kullanılan ilaçların hangi ilaçlar olduğuna bakarsan insan vücudunun zaten belli bir süre sonra iflas etmesi kadar normal bir durum yok.
Bak bak o ilaçları zaten yan etkileri şey yapmak için yansıtmamak için kullanıyorlar değil mi?
Yani.
Bunun sonucu olarak da bağışıklık sistemi diyor ki hani ben daha bu virüsü tutamıyorum. Yan etkileri tutamıyorum. Öldürüyorum. Zaten o ilacı kullanmasa daha acılı bir şekilde ölecek.
İşte ben doğru şekilde tedavi edildiğini düşünmüyorum. Belki de o bak
Bak zaten bunun doğru şekli aşılamak.
yani o konuda da emin değilim. Çünkü zaman içerisinde aşının da yani normal aşılar için konuşmuyorum bunu ama bak mesela Pfizer öyle okunuyordu herhalde tam olarak.
Allah Allah.
Kaç kişiye tazminat ödemek zorunda kaldı son dönemde bakarsan. Neden? Çünkü aşının daha yan etkilerini biz görmedik ki.
Bak daha aşının bak daha aşının o konuda haklı mı haksız olduğu yani daha karar verilmemiş bir şey.
Hala görmedik.
Millet şu an çok fazla uyduruyor. Kafasından atıyor.
Evet, çok uyduruyorlar. Yani
Hala diyorlar ki işte o şeyler gerçek. İşte açıklandı, dava açıldı, dava kazanıldı falan filan. Böyle bir şey yok. Uyduruyor millet aslında.
ya orasını bilemem ama benim inandığım bir durum şu. Bunun zararını biz 2-3 sene sonra göreceğiz. Zararı varsa. Zararı kesin var diyemem. Ama zararı varsa da 2-3 sene sonra göreceğiz bunun zararını. Yok şu an hani herkes diyor ya 2 doz olanlar kalp krizi geçirip ölmeye başladı. Ben buna inanmıyorum. Ama eğer bir zarar varsa ki olabilir de olamaz diye bir şey söylemiyorum.
Şimdi zaten korona dediğin şeyde kalbe zaten zarar veriyor. Korona kendisi zarar veriyor.
İşte aşıdan kaynaklı da 2 doz aşı olduysan da kalp krizi geçirme olasılığın %75'miş falan filan diye herkes bir şey yazıyor yani.
Onlar tamamen uydurma. Öyle bir yüzde yok.
Bana da öyle geliyor. Yani
Öyle bir yüzde olsa zaten şu an milyonlarca kişi hani kalp krizinden gitmişti.
aynen öyle. Aynen öyle.
Milyonlarca. Vakayı durduramazdın ki o zaman.
İşte ben de o yüzden şu an nötrüm. Anca 2-3 senede farkına varacağız. Hani bu durum masum bir durum muymuş yoksa bu durum.
Ya millet şeyi anlayamıyor. %75'in ne kadar büyük bir sayı olduğunu anlayamıyor.
Tabii canım yani %70 insanlığın yarısını öldürüyor lavuk. <chuckles>
Yarısından fazlasını öldürüyor yani. Çeyreğimiz kaldık şu an Türkiye'de.
Vallahi öyle. Ben de aşı oldum. Ben bir doz oldum.
Bak senin hani o aşı konunda şunu söyleyeceğim.
BioNTech oldum.
Bir ülke bunu denedi. Aşı vurdurmadı. Dedi ki biz toplumsal bağışıklık oluşturacağız.
A, evet hatırlıyorum onu.
Aşı vurdurmayacağız. Ve işte herkes hasta olacak, korona olacak. Biz bunu atlatacağız dediler. Çok kısa sürede çok fazla ölüm oldu ve aşı vurmak zorunda kaldılar.
Hımm. Yani şimdi şöyle ki bence aşı buna bir çözüm oldu mu diyorsun?
%100 oldu.
Şu an mesela aramızda dönen bir hastalık var. Yani Tokat'ta ne derecede bilmiyorum ama İstanbul'da insanlar aşırı derecede hasta.
Şu anki durum ne peki?
İşte o da şu an dünyanın dört bir yanından zaten farklı farklı hastalıklar çıkıyor veya işte korona varyantları çıkıyor. Bu zaten çıkacak. Bu bilinen bir şey. Çünkü hani bir pandemi atlattık ama hani koronaya tamamen biz zaten bağışıklık kazanmadık. Ki zaten birçok kişi daha aşılarını vurdurmadı. Koronaya daha hiç yakalanmayanlar var. Tamam, toplumsal bağışıklık biraz daha oluşmaya başladı ama
Yani koronaya hiç yakalanmayan kısmında şunu düşünüyorum ben. Yani illaki yakalanmıştır ama farkına varmamış.
ya ben mesela yakalanmadım.
Bence farkına varmamış. Yani neden farkına varmamışsındır diyor.
Ya hiç öyle bir hastalıkta geçirmedim.
Bak niye farkına varmamışsındır diyorum. Benim arkadaşımın testi korona pozitif çıktı. Çocuğun umurunda değil. Çocuk bildiğin evde rapor aldı. O zamanlar 15 gündü rapor.
Herkes öyleydi zaten ya.
Yok ben öyle değildim oğlum, ben yataktan kalkamadım.
Ya bizim arkadaşlar falan hiçbir şey olmadı yani.
Ben vallahi yataktan kalkamadım. Ben çok kötü oldum.
İşte bak senin mesela bağışıklık sistemin demek ki çok düşükmüş.
İlk 4 gün yani çok kötüydü benim için. 4. günde ben atlattım ama. İlk 4 gün aşırı kötüydü. İlaç getirdiler, ilacı kullanmadım. Hâlâ da durur ilaç bende. İlaç getirdiler, kullanmadım ilacı.
Ya zaten şöyle bir oran var. Korona zaten genellikle yaşlıları öldürdü. Çünkü bağışıklık sistemleri daha düşük
Hı.
biliyorsun.
Yani, ama şöyle bir durum var. Ben mesela normalde hiç hasta olan bir insan değilim. Ama o dönem çok kötü atlattım. Yani, ne bileyim, bilemedim yani. Ben bu normalde bağışıklık sistemim kuvvetlidir ya. Kolay kolay hasta olmazdım normalde.
Ya o virüse karşı demek ki yeterli değil.
Boş bulunduk demek ya. <laughs> Benim şeyler
Ya zaten yeterli olamaz ki daha yeni tanıştığı bir virüse karşı. Bağışıklık sistemi ne yapacak?
ya da benim ya da benim bağışıklık sistemi hasta olmuyor olmuyor ama şey tembelleşmiş. Tam böyle uyurken <chuckles> virüs içeriye girmiş falan yani. <chuckles> Olabilir, evet.
Valla biz bu konunun uzmanı değiliz ama millet çok saçma sapan şeylere inanıyor.
E, tabii canım değiliz. Yani ben sadece okuduğumu tweet ben burada bahsettiğim şeyler Twitter'da okuduklarım. Kimi mantıklı geliyor, kimi mantıksız geliyor yani.
Evet işte orada şimdi çok mantıksız ve gerizekalıca bazı insanlar var.
Tabii, tabii, tabii. Yani koronanın uzay hastalığı olduğuna dair ben bir makale okudum. Adam üşenmemiş, bir float yazmış.
Ya aptal aptal şeyler ya.
Yemin ederim yarım saatim falan oldu okumak. Diyor ki işte korona aslında bir uzay virüs varyantıdır. Uzaydan bize ziyaretçiler gelmiş. Çin bunun öncüsüymüş <chuckles> falan filan. Yani bunun gibi bir hikâye.
Allah Allah. Çin'in bundan haberi var mı acaba?
<chuckles> 10 numara bir komplo teorisi oluşturmuş arkadaş. Sonuna da yazmış ki uzaylılara inanmıyorsanız Mısır'daki piramitlerin kaynağı nedir?
Hı.
<chuckles> <chuckles> <laughs> Arkadaşın gerekçesi çok iyi.
Zekiymiş.
Yani Mısır'daki piramitler nasıl oluştu o zaman, hani, uzaylı yoksa gibi bir yere bağlamış artık adam da. Garip ya. Bu konuyla ilgili bir <chuckles> şey söylemeyeceksek benim <chuckles> yine harika bir haberim var.
Evet.
<chuckles>
Neymiş?
Halil Söyletmez'i tanır mısın?
Evet.
<chuckles> Kendisinin bir açıklaması oldu. Dedi ki Cumali Ceber'den para kazanmak için yaptım. Paramı kazandım. Amerika'ya geldim. Kötü bir film olduğunun farkındayım ve aralarda belli başlı küfürler içeren bir açıklama yaptı.
Evet gördüm.
Yani garip değil mi ya?
Ya herkes biliyor zaten kötü olduğunu. Kendi de biliyor.
Evet. Kendi de biliyor ama garip bir söylem olmuş sanki o durum. Ya da bunalmış mı acaba?
Yo garip bir söylem değil. Herkes onun için yapıyor. Şimdi Recep İvedik çok iyi bir filmi.
Evet.
Peki.
Ben gayet de beğenerek izliyorum. <laughs>
Yani aynı klasmandalar.
Oğlum bu Recep İvedik hayır abi, Recep İvedik'le bir tutamazsın ya. Recep İvedik gerçekten çok ikonik bir film. Yani, aslında Recep İvedik
Yani daha çok kültür tarafından reklamı yapılmış ve kültürü yansıtan bir tip aslında.
yani, ve aslında yalnız kalan depresif bir adamın hayatını anlatıyor aslında Recep İvedik.
Ya şimdi ya o tamamen şöyle aslında. Adama baktığın zaman, karaktere baktığın zaman Türk milletini anlıyorsun.
Ben çok üzülüyorum o adamı gördüğüm zaman. Gerçekten yani.
İşte kendine üzülüyorsun aslında. O yüzden seviyorsun zaten karakteri. Ama karaktere baktığın zaman, hani filmine baktığın zaman kötü. Ama karakterle kendini özdeşleştirebiliyorsun.
Cin Sen şimdi o Cinci Hoca sahnesinde gülmedin mi? Bana doğruyu söyle.
Ben ben çok şey yapmadım ya ona.
<laughs>
Küçükken falan gülmüşümdür.
İzlemedin mi sen?
Şu an hepsini sıfırdan izlesem sıfır.
Şaka yapıyorsun ya. Ya tamam, seninle bunun o zaman challenge'ını yapalım, açalım izleyelim ya.
Yapalım.
Bundan sonra her hafta her hafta bir bölüm izleyelim. Discord'da oturalım. <chuckles> Cipsimizi kolamızı alalım. Her hafta bir bölüm izleyelim.
Yani çünkü şey değil yani absürt komedi.
Bilmiyorum, benim hoşuma gitti ya. Ben yani hâlâ da sahneleri aklıma gelse gülerim. Acaba belki de ben de izlesem gülmem. Bilmiyorum. Ben de eskiden izledim bayağı ama çok hoş bir damağımda tat bıraktı yani. Hâlâ onu hatırlıyorum.
Yenisini izledim mi mesela?
Ya yok, en son Disney'de çıkarttığını izlemedim.
Yani
Ama ona kadar olan hepsini izledim yani.
Bence ben pek beğenmiyorum yani. Cumali Ceber de aynı işte.
Ve Disney 1 milyon küsür abone kazandı. Biliyor musun sen o film yayınlandığında?
Evet biliyorum. Türkiye'den kazandı işte.
Evet.
Sorun da o yani.
Yani aslında
Adamlara cebine işte kaç lira belki 10 bin dolar falan gitmiştir.
nasıl 10.000 dolar? 1 milyon kişiden.
Ne kadar ki bilmiyorum ki Disney'in şeyi. O zaman ne kadardı ücreti?
Yani
Dolar ne kadardı? Bir de Türkiye'de alınan vergi ne kadardı? İlla ki platformlardan vergi alınıyordur.
10.000 dolar değildir ama canım benim.
Ya tamam 25 bin olsun 50 bin olsun.
Yani 30 lira olsa, tamam mı? Diyelim ki 30 lira.
Hı hı.
1 milyon kişinin katıldığını düşünelim.
Hı hı.
30 milyon lira yapar. Bunu da bölersek 30'a şu anki kurdan dolayı böyle konuşuyorum.
Hı hı.
1 milyon dolar yapar. Bu 1 milyon doları da adını sen söyle, vergiyi düşelim. İşte örnek veriyorum
%15 düş mesela. Ya yine çok böyle kayda değer bir ücret değil bence.
%20 falan gelir vergisi düşsek, şey düşsek. Ya yine en kötü adamların eline 750 bin dolar gitmiştir adamlar.
Yaptıkları ücretten
750 bin dolar da hiç fena bir para değil be Muhammed.
bakalım ne kadar bütçe verilmiş ki.
Bence hiç fena bir para değil yani. 750 bin dolar bugün bana verseler ben bir daha işe gitmem. Evet.
Anlaşmadan 120 milyon TL almışlar.
Çok iyi para yine.
İşte o zaman kazandırmamış oluyor.
Ama adamlar bir aylık mı abone oldu oğlum, öyle bakacaksın. O adamlar belki bir kere abone oldu.
Yüksek ihtimal.
Niye? Ya benim de mesela tanıdığım insanlar var.
Çünkü
O filmle abone oldular. Sonra kaç ay boyunca abonelikleri devam etti yani.
yani en fazla 2-3 aydır yani. Yine karşılamıyor.
Yok.
Yani Türkiye'den hiçbir şekilde kazanamazlar.
Yani belki
Çünkü 120 milyon nasıl çekildi ya? Sence 120 milyonluk bir film miydi yani?
çok yani <chuckles> bu fikrimi şeyden sonra söyleyeceğim sana. Programdan sonra söyleyeceğim sana.
Yani zaten Disney Plus'ın ülkelerden neden çekildiğini biliyorsun. Atatürk'ten dolayı değil. Bunun bir sebebi var. Millet dolandırdı bu platformu. Kötü niyetli insanlar yüzünden Disney Plus ülkelerden çıktı.
Allah Allah.
Tabii. Adam 10 liralık şeyi 10 milyon liraya yaptı. Adam dedi ki bu ne lan? Hani batıyoruz.
Peki Disney Plus bu kadar iş bilmez mi?
Eski patronu iş bilmezdi, şu an değişti işte. Adamı kovdular.
Yani şaka mı bu yani?
Bu sebepten dolayı.
Bu hani millete iyi para yedirdi yani ha?
Evet. Ama şey kafasındalardı.
Ulan be.
Hani biz şu an yatırım, bunu yatırım olarak gör.
Biz de yeseydik keşke.
Hani yatırım yaptılar adamlar. Karşılığını alamadıklarını gördüler. Hani belki %1'dir karşılığı.
Yani dayı böyle bir yatırım olmaz ki ama. Böyle bir mantıklı bir yatırım değil yani.
İşte mantıksız, evet. Zaten eski başkanları bu yüzden gitti. Mantıksız olduğu için. Normal yani.
İlginç. Yani iş bilmez insanları başkan yapıp bir yerlere başa getirince ekonomik olarak sıkıntıya düşebiliyor şirketler.
Evet. Başka konuda yoksa
<chuckles> Herkese teşekkürler arkadaşlar buraya kadar bizi dinlediğiniz için. Beğenip abone olup yorum yapmayı, konuşmamızı istediğiniz konuları belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
görüşürüz.